Merhaba arkadaşlar, ben yazılım eğitmeni Sercan Tırmık. Bu dersimizde DB Browser sqlite3 kullanarak bir veritabanı tasarlama, veritabanı oluşturma ve burada işlemlerle ilgili konulara bakmaya çalışacağız. Öncelikle bilgisayarımızda DB Browser'ın yüklü olması lazım. Bunu da internet sayfasından indirebilirsiniz. Kendi içerisinde kullanmış olduğu web sayfası üzerinden indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra sayfanıza göre buradaki araçlar, düzenle gibi kısımlarda bunların veri tabanındaki istediğiniz alanları, istediğiniz dilleri, ekran görüntüsünü, arka plandaki renklerini ayarlayabiliyorsunuz. İşte genel anlamda kullanmış olduğu bir dil ayarı, font ayarı varsa bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bunun temasını da değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi tercih size kalmış. Bunlarla ilgili çalışmalar da yapabilirsiniz. Varsayılan bir bölüm, varsayılan bir yani nasıl diyeyim, ayrı bir database olarak da kullanabilirsiniz bunları. Python'la bütünleşik olduğu için ben DB Browser tercih ediyorum. Kendi içerisinde kullanımı biraz daha bana kolay geliyor. O yüzden anlatımı, kullanımı olsun. Şimdi yeni boş bir tane veritabanı ben iki türlü yapmaya çalışacağım. Birincisinde DB Browser'ın kendi yapısını kullanarak kodlama kullanmadan yapmak. Diğerinde Python'la bütünleşik olarak bunu kullanmak için tercih edeceğim. Öncelikle ekranın sağ sol üst tarafında bulunan yeni veritabanı kısmına tıklıyorsunuz. Yeni veritabanı dedikten sonra sayfanızda ilk önce konum belirtmesini istiyor. Ders 2 DB diyeceğim buraya arkadaşlar. Dosyamıza bir isim verelim. Database'imizin ismi deneme 1 olsun. Ya da veritabanı 1 diyebilirsin, fark etmez. Buralarda TR karakter kullanmamaya, Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. Uzantısı arkadaşlar DB, SQLite, sqlite3, DB3 şeklinde uzantıları var. O kaydet dedikten sonra burada ayrı bir tane tablonuzu kullanmanız gerekiyor. Tablonuza alanlar, işte şemalar, satır row ID'ler olsun mu? Satır row ID Excel'deki satır başlıkları gibi düşünebilirsiniz. Kısıtlamalar var. İşte tablonuzun özellikleri var. Tablomuza bir isim verelim. Mesela tbl alt çizgi Ne diyelim? Öğrenci tablosu olsun. TBL öğrenci tablosunda dedikten sonra aşağıda zaten kodlaması kendisi oluşturacak. Ekle düğmesini tıkladıktan sonra alan adları, field alanlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da boş geçilemez, not null, birinci anahtar, otomatik artan, benzersiz, unique, varsayılan değerler gibi konular var. Foreign key özellikleri var. Kıyaslama, karşılaştırma özellikleri var. Burada standart olarak herhangi bir alan oluşturacağım arkadaşlar. İsmi öğrencimizin bir ID no'su olsun. Ya da OGR no diyebilirsiniz arkadaşlar. OGR no, öğrenci no'su. Tipi tam sayı, text. Burada 4 tip varmış, 5 tip varmış. Ben burada genelde integer, int ya da text olarak kullanıyorum. Foreign key ya da primary key kullandığınızda integer olur. Sayısal matematiksel işlemlerde int veri tipi olur. Metinsel, tarih, saat yazımlarında veya dosyanın yolunu çektiğinizde text olur. Fotoğraf boyutu blob olur. Real özelliği olur veya numerik sayısal değerler olur arkadaşlar. Ben burada integer seçiyorum. Boş geçilir mi? Boş geçilemez. Birinci anahtar olmasın, otomatik artan olmasın. Normal bunları kullanmayacağım arkadaşlar. Benzersiz olmayabilir. Benzersiz arkadaşlar birinci, otomatik artan ve benzersiz bir olarak seçiliyor. O yüzden bir tanesini kullanmak şimdilik benim için yeterli olacaktır. Örneklerde bunları artıracağız. İsterseniz silebilirsiniz. Ekle düğmesine tıkladıktan sonra öğrencimizin bir de adı olsun. Adı soyadını bir seçelim. Bunun türü text olacak. Bir tane daha ekleyelim. Adı soyadı öğrencimizin yaşı olsun. Yaşı matematiksel işlem yapmayacağım. O yüzden text olarak alıyorum. Bunların adı soyadı verileri boş geçilemez, not null olarak seçiyorum. Şimdilik bu kadar yeter mi? Bakıyoruz. Yeter gibi duruyor. OK dedim. Bunu bu şekilde tablolarda oluşturmuş olduk arkadaşlar. 3 tane veri tipi var. Öğrencinin numarası, adı, soyadı ve yaşı şeklinde. Bir de sınıfını unuttuk. Sınıfını nasıl ekleyeceğiz? Onu ekstradan mesela şöyle bakalım. Ayrı bir tane sütun oluşturduk. Yalnız unuttuk. Bunu şöyle yapacağım. SQL kod yürüt diye bir bölüm var. Burada geldikten sonra buraya kodumuzu yazacağız. Biraz yakınlaştırıyorum. Kontrol ile mouse tekeri yukarı yaptığınızda burada arkadaşlar alter table, tablonuzun ismi Bunu küçük yazdık, fark etmez. TBL öğrenci, tablomuza ayrı bir tane arkadaşlar ne vereceğiz? Sütun başlığı ya da alan adı vereceğiz. OGR ne diyeceğiz? Sınıfı. Ya da OGR sınıfı. Ya da sınıfı diyelim. Karıştırma. Sınıfı şeklinde. Bunun veri tipini vereceğiz arkadaşlar. Text olarak kullanmış olduk. Ben burada diğer sayfada öğrencinin bilgilerini küçük yazmıştım. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra alter table, işte tablonuza bir hem bir de add'i unuttuk arkadaşlar. Böyle yaptığımızda hata verecek. Onu da görelim. Add parametresi, ekle parametresini eklemediğimiz için hata vermiş oldu. Alter table, TBL öğrenci buraya ait mıydı? Bir daha bakalım. Evet. Öğrenci add diyoruz, sınıfını metinsel olarak add ile eklemiş olduk arkadaşlar. Veritabanına baktığımızda veriyi görüntüle ve sınıfı alanı oluşmuş oldu. Burada yakınlaştıramıyoruz. Onu da düzenle tercihlerden, Preferences'tan bakabilirsiniz. Herhangi bir tane veri girecek miyim? Bir tane veri girelim. Şöyle yapıyorum. Artı düğmesine tıkladığımız zaman arkadaşlar öğrenci numarası 0 nümerik olduğu için mesela 123, adı soyadı Sercan Tırmık olsun, yaşı da işte 12 olsun, sınıfı da hatta sınıfını ayrı, şubesini ayrı 1A, 2C gibi hani bu şekilde numaralandırma verebilirsiniz. Sınıfı birinci sınıf ya da hazırlık sınıfı olabilir. Birinci sınıf, üçüncü sınıf olabilir. 12 yaşındayken kaç yaşında yaklaşık olarak bir 8. sınıf diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde verimizi girmiş olduk. İstersek bir tane daha ekleyelim. Bu sefer 145 numaralı Ayşe Can öğrencimize. Bu da yine 11 yaşındaymış. 7. sınıfta okuyormuş. İşlem bittikten sonra arkadaşlar bu Python dosyasında da önemli. Değişiklikleri kaydet düğmesi var. Değişiklikleri kaydet, veritabanı kaydeder. Bunu yaptığınız zaman da yapmazsak daha doğrusu değişiklik yapsanız bile onaylanmaz. O da commit özelliği. Bağlantı nokta commit, onu göreceğiz zaten. Kaydet dediğimizde veri tabanımıza eklenmiş oldu. Şimdi bir sonraki dersimizde arkadaşlar burada oluşturmuş olduğumuz kodlamasını, yani buradaki özelliğin Python kodlamasıyla nasıl yapılır onunla ilgili bir çalışma yapmış oluruz. Umarım faydalı olur. Gelecek derslerimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.